Yeah, yeah, yeah. Evladım sen ne yapıyorsun?
Baba ben D J yapıyorum.
Oğlum D J öyle bir şey değil ki. D J budur fırdı. Evladım.
Geldim baba.
Şimdi Eyku müziko, müziko eyku.
Al baba.
Evladım işte D J böyle.
O D J değil ki, o D J değil.
Gördün mü?
Benim yaptığım D J'dir. Ya.
Evladım sen ne diyorsun?
Ya hele bas gel gidelim.
Çık buradan.
Yok ya.
Çık buradan. Mehmet oğlum bana iki ekmek alır mısın?
Yok anne ya, benim manitalardan bir işim var.
Allah herkese hayırsız evlat versin.
Ayşe teyze, Ayşe teyze.
Efendim Furkan.
Ben alırım, ver paranı.
Tamam al. Ver.
Anneme teyze, anneme teyze al ekmeğini aldım.
Sen millete gidiyorsun bana gitmiyorsun. Vay sen niye gittin? Alo aşkım.
Ee, alo.
Neredesin?
Ee, evdeyim.
Yarın müsait misin?
Müsaitim aşkım.
Tamam yarın sinemaya gidelim mi?
Gidelim aşkım.
Tamam.
Oğlum benim masaj yapsana.
Aşkım bir de e, ben baban, babamdan arabayı alırım. İstediğin her tarafa gideriz.
Oğlum benim masaj yapsana.
Evet.
Denize de gideriz.
Gideriz aşkım, ben mayolarımı da alırım.
Sen denize gideceksin he şerefsiz. Ben sana ne diyorum?
Aşkım baba.
Ne oluyor aşkım, ne oluyor?
Ben sana belime masaj yapmıyorum.
Aşkım.
Baba duymadım.
Karı kıza fingirdeşiyor.
Aşkım ne oluyor?
Baba duymadım.
Karı kıza fingirdeşiyor.
Aşkım.
Gel lan buraya sen kaçma lan.